Küçük yaş çocuklarda kreşlerde öğretmenlik yapmaya başladım. Sanki böyle ikisinin hem şarkı söylemeyle hem tiyatronun meş olduğu yer o televizyon programıymış gibi. Ve sosyal bir programdı. Yani sokaktaydık ve gizli kameralarla şarkılar söylüyorduk. Gerçeği mi anlatayım yoksa böyle klas mı konuşmaya çalışayım?
Gerçeği anlat tabii ki.
<laughs> Ve dedim ki para kazanmam lazım. E, okulluyuz. Bütün mekanların önünde bağıra bağıra şarkı söylemeye başladım Bodrum'da.
Aa, çok ilginç.
Sonra bana vokalistlik teklif etti. Kimse bilmez bunları bu arada. Ege dedim. Ben hayatımda tek başıma hiç repertuar yapmadım. Deli cesareti diyelim. Michael, harika sorular soruyorsun. Bana bir teklif geliyor. Sezen Aksu şarkısını okur mu diye. Şarkının çok inişi, çıkışı ve rapi var içinde.
Evet.
Senin için ölürüm diyorsun ya, tövbe haşa diyor. Bir şarkı yapıldığında kimin neyi dinleyeceğini bilemiyorsun. O tarzı yapmaya çalışırsak da doğru bulmuyorum.
Arkadaşının sevgilileri mi, hiç tanımadığın kişilerin sevgilisi mi? E çünkü bu soruda bas...
Kimsenin sevgilisi değil.
Radyo Müzik Habercisi, hit müziğin sesi, müzik habercisi. Yeniler, hit müzikler, müzik habercisinde. Radyo Müzik Habercisi, hit müziğin sesi, müzik habercisi. Yeniler, hit müzikler, müzik habercisinde.
Müzik Habercisindesiniz, Michael Kuyucu'yla birliktesiniz ve bugün Müzik Habercisi'nin konuğu Cerem Onurluer. Hem güzel hem müzikten ve sanattan anlayan ve iddialı işler yapan, hem televizyoncu kimliği olan hem de gelecek adına umut vaat eden bir kişiydi. İlk programımızı yaptığımızda öyle demiştim sevgili Cerem'e. Yanılmamışım ki beş altı yıldır devam ediyorsun. Hoş geldin sevgili Cerem.
Hoş bulduk sevgili Michael. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Vallahi biraz duygusalım. Çok mutluyum bir kere. İlk göz ağrım sensin biliyorsun.
Evet, evet, evet.
<laughs>
İlk o zaman o oho mu diyorduk ona? İlk Evet, evet.
Oho oho diyorduk. Evet.
Tabii üstüne ne kadar single'lar çıktı. Bunları konuşacağız biraz. Ama tabii ki biraz önce Cerem Onurluer bize bir anlatır mı böyle biraz? Bir flashback yapalım mı? Nasıl başladın müziğe? Nasıl oluştu bu müzik olayı senin kafanda?
İlk önce şöyle söyleyeyim, annem babam da ses sanatçısıydı. Onlar ilk olarak beni oyunculukla başlattılar aslında. T G R T'de bir Solangül dizisiyle başlamıştım. Sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuvar'a yazdırdılar beni. Hem lisesini okudum hem üniversitesini. Çalgı bölümünden, cello, piyanodan e, üniversiteye devam ettim. Sonra da akademik kariyere başladım. İkinci üniversitem Marmara Üniversitesi'ni bitirdim senden sonra. E, pedagoji, pedagoji okudum.
Aa, hangi bölümü?
E, sonra yetmedi, bir de üçüncüyü okudum.
Pedagoji. Hı.
Atatürk Üniversitesi. O da çocuk gelişimiydi.
Aa.
Bir anaokulu açtık anneyle, aileyle beraber.
Aa, açtınız okulu bir de yani.
Evet, sonra malum pandemi dolayısıyla hepimiz her sanat camiası gibi bizler de bir şeyleri kısmak zorunda kaldık ve e, kapattık.
Aa. Evet. Hı hı.
Ama bir daha yapmayacağımız anlamına gelmiyor. E, sonrasında baktık e, single'lar, e, şarkılar beni çağırıyor.
Ve ilk şarkımız Oho'ya da seninle Bismillah dedik.
Evet, ilk radyo programlarından bir tanesini yapmıştı sevgili Cerem Onurluer. Ondan dolayı böyle diyor. Peki sevgili Cerem, bu şey nereden geliyor? Bayağı bir her şeye saldırmışsın o ergenlik döneminde diyelim. Üç tane farklı branş üniversitede.
Evet, evet kesinlikle öyle. Şöyle söyleyeyim, ailemin bir kısmı İstanbul Üniversitesi mezunu oyuncu ve okumuşlar bununla ilgili.
Hmm. Hı hı.
Bir kısmı da ses sanatçılığı okumuş, T R T sanatçısı. E şimdi ailenin ortamı bu şekilde gelişince muhakkak birilerinden bir şeyler katıyor sana.
Hı hı.
E ben de baktım birçoğu şeyi seviyorum. Sanatla ilgili her şeyi seviyorum. Mesela teyzem de ressam. Ama Allah'tan onu denemedim.
Oo.
Onu denemedim, yok hayır. Daha çok kalemimi söz yazmaya kullanıyorum.
Bayağı sanatçı bir aileden geliyorsun o zaman. Peki çocuk nereden çıktı o? Anaokula. O nereden geldi?
Evet. Şimdi öğretmenlik okuyunca, İTÜ mezunu olunca küçük yaş çocuklarda kreşlerde öğretmenlik yapmaya başladım.
Hmm.
Ondan sonra dedim ki neden kendi çocuklarım olmasın ve kendi yerimiz olmasın? E, annem de benim bu arada üç üniversite mezunu bir kadın bu arada. Yani tamamıyla ondan dolayı aslında bu akademik kariyerim olduğunu düşünüyorum.
Vay vay vay.
Ona da buradan sevgiler, bütün annelerimizin ellerinden öpüyorum.
Evet. Müthiş.
Dolayısıyla o yönlendirdiği için de biz de kendi yerimizi açmaya karar verdik aslında. İşin aslı bu ve ben piyano dersleriyle başladım o okullarda öğretmenliğe.
Hmm, ne kadar enteresan. Ama günün sonunda görüyoruz ki Cerem Onurluer'in hayatında müzik daha ön plana geldi. Arada bir de televizyon programcılığı oldu.
Evet.
Ne yaptın?
Oraya bayıldım.
Sevdin, ısındın yani televizyona.
Ya bayıldım. Yani hatta yani yanlış anlaşılmasın ama zaten tiyatro yapmıştım ya hani çocukluğumda bahsetmiştim.
Hı hı.
Sanki böyle ikisinin hem şarkı söylemeyle hem tiyatronun meç olduğu yer o televizyon programıymış gibi oldu. Ki sen daha iyi bilirsin.
Evet tabii sen orada çünkü solisttin aslında. Televizyon programı yaptın ve solistlik yaptın değil mi? Vokal yaptın.
Benim şansım şöyle devam etti. Yine senle T R T'de bir program yapmıştık hatırlarsan.
Hı hı.
İlk uğurumdun. Yine aynı şekilde ilk televizyon programında T R T Müzik'te yapmaya başladım.
Evet.
Heyamola diye ve sosyal bir programdı. Yani sokaktaydık ve gizli kameralarla şarkılar söylüyorduk. Şarkılar söylerken ben bir an mikrofonu aldım, sunuculuğu da ben yapayım oldu. Biz bir baktık ben bu işi kıvırıyorum. Yani seviyorum. Hani yapmaya çalışmak çok başka bir şey biliyorsun. O zaman başarısızlık geliyor diye düşünüyorum.
Tabii.
Arkasından tekrar programda yaptık. Benim orkestram. O da böyle çocukların mesela babası bağlama çalıyor. İşte oğlu da bağlama çalıyor. Derken baktım ben o sunuculuğu da kıvırdım. Ondan sonra da zaten pandemide müzikten uzak kalmamak için biliyorsun ki başka bir programla daha karşınızdaydım.
Evet. Evet, yani çok yoğun bir televizyon kariyeri oldu Cerem Onurluer'in ve iki bin on dokuzda birlikte başlayan Oho ile ilk merhaba daha sonra devam etti. Birazcık da bu single'larını konuşalım mı? iki bin on dokuzda daha doğrusu bir single yapma ve müziğe bir ürün katarak girmeyi nasıl kararlaştırdın?
Çok değişik bir...
Bir sürü şey yaptın şu ana kadar.
Evet.
Konuşuyoruz.
<laughs> Evet, evet. Şöyle oldu. Gerçeği mi anlatayım yoksa böyle klas mı konuşmaya çalışayım?
Gerçeği anlat tabii ki.
<laughs> Okey, şakaydı.
<laughs> Tabii.
Ee, şöyle sırt çantamla Bodrum'a gittim. Öğrenciydim o zaman. Çok tatlı bir tebessümle aklıma geliyor.
Ve dedim ki para kazanmam lazım. E, okulluyuz, konservatuar ama hani sahne deneyimim yok. Ne yapabilirim? Resitaller hariç. Resitalle sahne çok başka bir şey zaten.
Tabii.
Ve sırt çantamla yürürken bütün mekanların önünde bağıra bağıra şarkı söylemeye başladım Bodrum'da.
Aa, çok ilginç.
Sonra gitar çalan bir çocuk, hey sesin çok güzel gelsene dedi. Bir şarkı söyledim, bir günümü doldurdum. Sonra yandaki bir mekan, hey sesin çok güzel söylesene dedi. Bir günümü daha doldurdum. Ben haftanın beş gününde Bodrum'da sahne alıp ev tutmuş oldum. Ve ilk böyle başladı. Sonra bir gün Ege sanatçı, selamlar Ege'ye buradan.
Aha.
Ege bir yerde sahne yapıyordu. Ben yine tabii durur muyum? Hemen bir şarkıya eşlik ettim. Ege beni sahneye aldı. Sonra bana vokalistlik teklif etti. Kimse bilmez bunları bu arada.
Çok ilginç.
Sonra Ege ile vokalistlik yapmaya başladım Ege'ye. Sonra arkasından Ege, yani daha üçüncü sahnemiz. Yani üç arkadayım ve hani repertuar bilmiyorum.
Hı hı.
O sırada bana dedi ki ben bugün doluyum. Bir otel var, Asko Otel. Benim yerime çıkacaksın dedi. Ege dedim, ben hayatımda tek başıma hiç repertuar yapmadım. Nasıl çıkabilirim?
Hı.
Sana güveniyorum dedi ve bildiğiniz beni o güne yazdırdı. Ve ben baktım sahnedeyim.
Yolladı seni.
Ben sahnedeyken sevgili Kubat beni izliyordu. Ona da selamlar olsun.
Aha.
Biliyorsunuz bizim okuldan mezun, İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuar'dan.
Evet.
Sonra Kubat dedi ki neden bir şarkı çıkartmıyoruz bu kıza? Sevgili otelin sahibi, benim bugünkü aile bireylerimden biri biliyorsun, Bülent Kaya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E bunlar tamamıyla aile faktörlerimden dolayı söylüyorum. Görüyorsundur heyecanımı şu an anlatırken, o, o çocuksu heyecanımı.
Kesinlikle.
Sonra Bülent Bey, Kubat derken biz bana bir oho yaptık. Ve hayatım da bu şekilde değişti.
Hmm.
Profesyonel sahne hayatım da bu şekilde başladı.
Bayağı değişik olmuş ya. Burcun neydi senin?
Yay burcuyum ben.
Yay burcu. Bu Bodrum'da yolda yürüyerek şarkı söyleme fikri değişik bir fikirmiş.
Şöyle,
O ne oldu orada, bir çıldırdın mı yani? Biraz geldiler mi? Ne, ne yaptın? Niye öyle bir psikolojiye girdin?
yok. Şöyle deli cesareti diyelim. <laughs> Aslında şöyle, mesela işte çocuk o sırada ayrılmam, sarılırım hayallere diyor.
Hı hı.
Ben de o sırada işte ayrılmam. Hani olur ya yoldan geçerken o Bodrum yaz akşamı esintisi.
Tamam. Evet.
E, bir gel şarkı söyle. Orası rahat, turistik, çok keyifli.
Çok güzel bir tesadüf.
Müzisyenlerin gerçekten müzisyen olduğu sokaklara ait bir yerde o zamanlar anlattığım.
Doğru. Doğru.
Ve o şekilde.
Evet.
Yoksa delirmedim yani.
Delirmedin evet ama iyi olmuş.
<laughs>
Ne yaptıysan iyi olmuş. Aslında böyle minik şeyler yapmak lazım. Tabii iki bin on dokuzda Oho ile merhaba dedin. Sonra bir yıl sonra da Zamanı Değil adı şarkını yayınladın. Sonra üç yıl bir sustun herhalde, pandemi yüzünden sustun.
Evet, biraz da üretim durdu gibi oldu aslında.
Tabii. Ha, dünya durdu çünkü o dönemlerde.
Dünya durdu ama hayır, biz mesela biz müzisyenler aramızda istişare edebiliyoruz ya. Bizim bir kapanmalarımız var, biri gitar çalar, biri beste yapar.
Hmm. Hmm.
Ya da Cerem bir beste yaptım diye seni arar. O bağ koptu, ruhsal bağ kopmasından bahsediyorum.
Hmm.
E ben de orada bir işte gitara yöneldim. Kendim besteler yaptım, kendim üretmeye çalıştım.
Hı hı.
O yüzden bir sessizlik iyidir diye düşünüyorum o sırada.
Evet. Ve iki bin yirmi üçte ilginç bir sürpriz, bir Sezen Aksu cover'ı Şanıma İnanma.
Evet.
Nasıl oldu? Ne, niye Sezen Aksu? Herhalde sen de Sezenci tayfadansın.
Michael, harika sorular soruyorsun. Ben çok başımdan geçen talihsiz bir şey anlatacağım.
Ha.
Sevgili Armağan Çağlayan'la bir televizyon programı yapıyoruz. Ben o programın şeyiyim, e, solistleri oluyor ya kenarında.
Ha ha.
Hepsi bugün oldu ve bayağı siyaset programı gibi ama ben de orada şarkı söylüyorum.
Orada da Sezen Hanım'ın yanında Aşkın Ege'nin ablası selamlar olsun. Orayı koordine eden, müzik kısmını ayarlayan kişi. Sezen abla beni izlemiş. Demiş ki gelsin benim bütün demolarımı seslendirsin bu kız demiş. Hani nasıl olsa sizin ekibinizden.
Hmm.
Güzel de okuyor kız.
Hmm.
Gelsin okusun demiş. Ben o kadar panik atak geçirdim ki okuyamam diye.
E tabi.
Ben gidemedim oraya.
Ha.
Aradan yıllar sonra da sevgili hem e, hayat koçum e, hem de menajerim Hakan Kanbay sayesinde bana bir teklif geliyor.
Hı hı.
Sezen Aksu şarkısını okur mu diye bir proje olarak sunuluyor.
Ha.
E, ben de tabii fırsatı kaçırır mıyım? Şimdi dedim okuyorum Sezen abla, tutmayın beni. <laughs>
Müthiş gerçekten. Sezen Aksu'nun demolarını okumak bile, fikri bile şey değil mi? Yorucu yani.
Ya, ya şimdiki aklım olsa ben o stresle ölmeye bile razı olabilirdim.
Stres verici bir şey.
O bence cahillikten biraz.
Hmm.
Yani o, o telaştan, o her şey çok güzel olacak mı?
Hmm.
Korku çok başka bir şey.
Tabii.
Ben onun korkudan olduğunu düşünüyorum.
Tabii şunu da söylemek istiyorum. Cerem Onurluer daha yaşı çok küçük. Hanımefendide yaş sorulmaz ama doksan beş doğumlusun değil mi?
Evet, Aralık. Lütfen doksan altı oluyordu.
Of yani evet.
Rica ediyorum, yirmi bir Aralık.
Evet ve bu bütün bu olayları yaşadığında yani yirmi üç yirmi beş yani çok, çok aşırı küçük bir kızsın yani.
<laughs> Evet, ben on sekiz yaşında başladım bu arada. Bu genel olaylara başladığımızda.
Evet. Evet, evet. Dolayısıyla belki de az önce söylediğin işte belki cahil cesareti veya böyle çılgınlık filan, bunlar da yaşın getirdiği güzel avantajlar oldu. Şanıma İnanma cici bir cover oldu ve zor, zor evet, evet.
Çok zor bir şarkı bu arada. Bak, İnanılmaz.
evet. Ne, nasıl onu seçtin? Hakan Bey mi getirdi?
Yani o teklifle gelindi hangi şarkısı diye. Biz de, ben biraz biliyorsun enerjik, böyle, e, gülümsemeyi seven, fıkır fıkır bir kızım.
Hmm. Hı hı.
Yorumculuğuma da güveniyorum Mike. Takdir edersin ki yorumculuk isteyen bir şarkı olsun istedim.
Doğru.
Şarkının çok inişi, çıkışı ve rapi var içinde.
Evet.
E, böyle bir şey yaptık ama inşallah dinleyicilerimiz beğenmiştir.
Tabii mutlaka Spotify'a girin. Cerem Onurluer'in diskografisinde Oho iki bin on dokuz iki bin yirmi zamanı değil, iki bin yirmi üçte de Şanıma İnanma yer aldı ve iki bin yirmi dört yılında yeni bir şarkı, taze taze, çok taze bir şarkı. Tam sonbahara girerken Haşa. Ya senin şarkı isimlerin de değişik. Oho, Haşa, evet.
Haşa. Evet, ben e, tövbe haşa, yani haşa, yani haddimize değil haşa yani.
Haşa bizim bildiğimiz hani haşa, evet. Evet.
Bizim e, diyor ki aşk diyor yaşatmak ister, senin için ölürüm diyorsun ya, tövbe haşa diyor.
Ne haddine değil? Ne dedin? Ne anlat?
Yani canı veren alacaktır, ben değil.
Hmm.
Sen beni yaşamaya bak, can vermiş sana diyor.
Kime ait şarkı?
<laughs> Murat Güneş. Benim ilk ohom da Murat Güneş'indi.
Evet.
Biliyorsun Türkiye'de çok önemli bir besteci.
Tabii, tabii, tabii.
Söz, müzik muhteşem, muazzam. Bana da hep şans getiriyor Michael.
Evet.
Yine sana geldim bak onun şarkısıyla.
Evet doğru, bu da enteresan. Bu da ilk oldu, inşallah güzel olur. Böylece dördüncü single'ını yayınlamış oldun. Peki biraz Haşa'yı anlatır mısın bize? Nasıl bir şarkı, özelliği ne, pop mu, ne, ne, yani pop mu derken rap mi? Uyduruyorum tabii, rap olmadığını biliyorum da nasıl anlatırsın şarkıyı?
Aha, aha, aha. Şimdi bence her dinleyicinin kendine ait bulabileceği bir tarzda açık olduğunu düşünüyorum.
Heh.
Çünkü şöyle bir atar mı denir, kibarı nedir onun, böyle hani bir hayırdır sen ya üslubuyla da söylenebilir. Biz okurken onu fark ettik.
Hı hı.
Hmm.
Ya da hani tövbe haşa, tövbe tövbe var bilirsiniz.
Evet.
Ya da tövbe de hani ben asla öyle bir şey demedim var. Şimdi siz hangisini algılamak istiyorsanız şarkının içinde tam olarak da o var.
Hmm.
Çok da sır vermek istemiyorum Michael çünkü dinlesinler istiyorum.
Dinlesin. Hatta ben burada dördüncü...
Hatta yorum da yazsınlar bakalım ne düşünecekler.
Tamam, ben dördüncüyü ekleyeyim, şey de olabilir. Yavaş gel de diyebilirsin.
Ya <laughs> onu niye?
Yani dalga geçer gibi, anlatabildim mi? Yani evet, yani ne, ne, ne oluyor filan da bir dördüncü yorum da o da çıkartılabilir.
Şşş, yavaş gibi. <laughs> Ama ama şöyle o da çok kaybettirip fazla riskli olabilir öyle düşün. Tabii.
Ha, tamam, onu işte o zaman.
Şimdi bir yandan gel de istiyor şarkı. Diyor ki beni yaşa diyor. Biz artık mutlu olmayalım mı diyor.
Hmm.
Yazılanı yaşıyoruz diyor alnımıza. Ne bir eksik ne bir fazla diyor. Yani neyi zorluyorsun diyor aslında.
Hmm.
Yazılan yazılmış, seçilen seçilmiş.
Evet, oldukça güzel sözler anlamlı ve pek çok tarafa çekilebilecek sözler bunlar. Ve evet, kariyerine devam ediyorsun. Dördüncü single yayınlandı iki bin yirmi dördün Eylül'ün yavaş yavaş sonlarına doğru gelirken. Peki müzik dinliyor musun hayatında? Hayır diyecek halin yok herhalde.
Yo çok e, o kadar doğru.
Hayır diyor musun şimdi?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Çok doğru bir soruydu bu arada Michael.
Hı hı.
Ben de geçen gün bunu düşünüyordum. Şimdi biz hep konserler verdiğimiz sahneler aldığımız için.
Evet.
Benden beklenen tarzlarda mesela pop söylüyorum, arabesk söylüyorum, her tarz söylüyorum e, eğitimim gereği.
Hı hı.
Mesela ben daha çok böyle yabancı dinlemeyi ya da böyle nasıl diyeyim ona beni rahatlatacak işte Rahmaninoff dinlemeyi biraz klas gelecek ama ciddiyim beyni çok rahatlatıyor.
Hmm. Anladım.
Chopin'ler, Do diyez minor'lar.
Peki Türkiye'den müzik dinliyor musun?
Tabii ki dinliyorum.
Peki rapçileri dinliyor musun?
Dinliyorum. Reynmen'e bayılıyorum mesela.
Seviyor musun? Reynmen'e bayılıyorsun.
Evet.
Enteresan.
Ezhel'i çok seviyorum.
Şimdi şöyle bir geyik var. İşte rap diyorlar, pop müziğinin tahtından indirdi filan. Şimdi sen popüler müzik sanatçısısın.
Evet.
Ee, hiç endişe duyuyor musun ileride? Atıyorum bu rapçiler bizim önümüzü keserler diye.
Şimdi şöyle bir durum var.
Ya kötü anlamda söylemiyorum bunu. Hani insanlık hali, belki bütün herkes rap dinlemeye başlar. Siz popüler müzik sanatçıları dinlenmezsiniz. Yani uydurdum şu anda ama.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir şarkı yapıldığında kimin neyi dinleyeceğini bilemiyorsun.
Tabii.
Ama kimin hangi duyguda her an olabileceğini de bilmiyorsun.
Hı hı.
Şimdi rap dinlediği duygudan değişip bir gece bir aşk acısı çektiğinde beni açmayacağını da bilemez.
Müzik Habercisi'nde Michael Kuyucu'yla birliktesiniz. Konumuz Cerem Onurluer ve az önce sorduğum şeyi bir daha soruyorum. Toparlamak adına sevgili Cerem. Rap müziği gerçekten de pop müziği tahtından ederse veya ne bileyim bir şey olursa, dedin ki işte acaba aşk acısı dinleyen bir kişi bir anda bir gecede rap'i bırakıp neden beni dinlemesin dedin.
Hı hı.
Aslında mantıklı.
Evet, duygular sürekli değiştiği için. Mesela bir playlist şimdi bugün Spotify'da kimin listesi tek bir sanatçıya ait? Kimsenin.
Tabii, tabii.
Birçok sanatçı var. O yüzden ben müziğin o şekilde hani algı operasyonu yapıldığını düşünüyorum.
Ha, sen de katılıyor musun o teze, o teoriye?
Yani
Yani
hayır, bu sıralar rap dinleniyor.
hı hı.
Zamanında blues tercih edilmiş.
Hı hı.
Sonra bir ara rock and roll demişler. Ardından başka bir şey olmuş.
Evet.
Her müziğin bir ruh halinin dönemi olduğunu düşünüyorum. İnsanların da bu aralar çok malum Sıkıntılardan dolayı eğlenmeye ihtiyacı var. Daha hızlı sirkülasyonu kolay şeyler gidiyor.
Evet.
Evet, bizler dinlenmiyoruz ama bizler de o tarzı yapmaya çalışırsak da doğru bulmuyorum ben.
Ha, onu da soracağım.
Hı hı.
Çok popçu rap yaptı. Sen şu anda dört şarkıda sanırım öyle bir şeye girmedin.
Hayır ama bir rapçi arkadaşım yanıma almak isterim. Çünkü onun imzası başka, benim imzamla match olursa çok daha güzel bir kompozisyon çıkacağını düşünüyorum.
İstersin. Evet. Evet, bir feat olabilir vesaire gibi.
Evet, kesinlikle.
Evet. Ve böylece evet, Haşa'yı birazdan tekrar konuşacağız ama şimdi sevgili Cerem Onurluer, müzik habercisinin bu bölümünde sana on soruluk minik bir anket soracağım. Sadece senin kişisel tercihlerini anlamak adına.
Eyvah.
Ee, mesela birinci soru, televizyonu mu tercih edersin, YouTube'u mu şu anda?
<laughs> YouTube.
Peki Instagram mı Twitter mı?
Kesinlikle Instagram. Twitter gazete olarak kullanıyorum.
Kesinlikle Instagram. Peki radyo mu podcast mi?
Radyo.
Radyo.
Çünkü sohbet seviyorum. O radyocuların bana hala o eski kültür daha tatlı geliyor.
Arkadaşının sevgilileri mi, hiç tanımadığın kişilerin sevgilisi mi?
O nasıl bir soru?
E çünkü bu soruda bas...
<laughs> Kimsenin sevgilisi değil. <laughs> Niye birinin sevgilisi?
Hayır, basında öyle bir açıklaman olmuştu ya, oradan bu biraz kina yapmak istedim.
Nasıl? Nasıl?
Senin basında böyle bir geyiğin çıktı. Ben arkadaşımın sevgilisine sevgili olurum, neden olmayayım diye.
Aa, oyuncu bir arkadaşımız vardı.
Hatırladın.
Melis'ti galiba.
Evet, hatta atışmıştınız.
Aa, on, evet ama o şöyle oldu. Tamamıyla basın. <laughs> Bana bir soru sordular.
Basının büyütmesi değil mi?
Sen sevgili arkadaşının sevgilisiyle ayrıldıktan sonra onlar birlikte olur musun diye.
Hı hı.
Ben de birlikte olmayacağım. Dünyadaki tek erkeğin o kalmadığını.
Hı hı.
Zaten arkadaşım ayrıldıktan sonra da o insanla görüşmeyeceğimi söyledim.
Evet.
Benim, benim değerlerim, benim aile kültürüm.
Tabii ki.
Benimkilerle de görüşürsün istemem. Teşekkürler.
Tamam. <laughs> Ona istinaden bir küçük bir gönderme yapmak istedim.
<laughs>
Peki Tarkan mı Murat Boz mu?
Tarkan.
Spotify mı radyo mu?
Vallahi ben hala radyocuyum.
Radyocusu. <laughs> Evet.
<laughs> Radyoculara selam olsun dostlarıma.
Evet, bayağı radyoyu savunuyor. Bu cevabı zor alırsınız. Öyle diyeyim arkadaşlar. Rap müziği mi pop müzik mi?
Eşit diyelim yüzde elli elli.
yüzde elli.
Evet.
Peki. Tamam, eşit yok ama senin güzel hatırın için eşit olsun. Siyaset mi futbol mu?
Futbol.
Futbol. Ta- takım ne?
Arada çok iyi tahminler yürütüyorum. <laughs> Vallahi ben dünya takımını tutuyorum. <laughs> Türkiye'liyim.
Dünya peki. Türkiye. Yay burcu mu aslan burcu mu?
Ben yay burcuyum. Bütün arkadaşlarım da aslan. Ve kova.
Onun için, işte onun için seçmen gerekirse memnunsun yay olmakta.
Evet. Ben yayı seviyorum. Kendimi seviyorum. Çünkü ne yapacağımız belli olmuyor. Hoşuma gidiyor.
Peki. Peki denizde, denize giriyorsun.
<laughs>
Bikini mi mayo mu?
Bikini kesinlikle.
Kesinlikle. Evet, çok trend bir cevap. Ve son soru, ilginç bir soru. Bakalım ne diyeceksin? Güzel bir ses mi yoksa güzel bir fizik mi?
Tabii ki güzel bir...
Şimdi ikisi de sende var ama birisi olmayacak.
Estağfurullah.
Birini seçeceksin şimdi. Son soru kazık olsun.
Zekice bir cevap vereyim. iki bin yirmi dört senesindeyiz. Bütün suratıma estetik yapıp değiştirebileceğimi, vücuduma da her türlü işlemi yaptıracağımı düşünebilirsek ses ama yaptıramayız. O yüzden sesimsiz asla diyorum.
Evet, çok güzel yaklaştı. Çok zekice ve kurnazca bir cevap.
<laughs> Teşekkür ederim.
Doğru. Ses değiştirilemiyor ama tip değiştirilebiliyor.
Asla. O yaratıcının hediyesi bize. <laughs>
Doğru, doğru. Yaradan'ın özel bir, hani Allah vergisi dedikleri şey ses.
Evet.
Dolayısıyla tipi düzeltiriz ama ses düzeltemeyiz diyorsun doğal olarak.
Evet, kesinlikle.
Evet ve böylece anket bölümümüz de oldukça enteresan oldu. Sevgili Cerem Onurluer, şarkın Haşa, iki bin yirmi dört model şarkın. E, hemen hemen her sene üretiyorsun gibi gözüküyor bundan sonra. Ne diyeceksin son olarak müzik habercisi dinleyici ve izleyicilerine Gerek Haşa için gerek bundan sonraki müzik çalışmalarına ilgili olarak.
Birçok meslektaşımın şarkısı çıkıyor biliyorum. Hepsi birbirinden kıymetli ama sizlerin dinlemesi çok önemli. Belli sabit listelerde kalmayın dostlar. Hepimizin şarkılarında bazı yaşanmışlıklar var. Hadi gelin hep beraber bu sefer de tövbe haşa diyelim diyorum. Ve aşkın içinde gücü, gücün içinde de bağlılığı görmenizi tavsiye ediyorum. Şarkımı keyifle dinleyin.
Çok teşekkür ediyorum. Son bir şey söyleyeceğim. Belli listelere kalmayın dedin.
Evet.
Buna ben de katılıyorum. Şimdi tam bitti aslında ama yani tüketicinin, dinleyicinin belli bir sürekli bir sirkülasyon, bir e, döngü içinde olduğunu mu düşünüyorsun?
Mersi. Kesinlikle bize dikte edilen listeler var.
Evet, evet.
Ama ben bunu doğru bulmuyorum. Hatta söylerken tüylerim diken diken bile oldu.
Evet, evet, ben, evet.
Burada kesinlikle yanlış bir şey anlamasınlar. Kendimden bahsetmiyorum. Bizim gibi sanatçıların çok emek var biliyorsun Mike.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Ve hepsinin bir yaşanmışlığı var. Bak bir hikayeleri dinlesinler bakalım.
Evet.
Kim ne yaşıyor?
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Müzik Habercisi'nde Michael Kuyucu'yla birlikteydiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Cerem Onurluer çok güzel bir şekilde, dinamik bir şekilde anlattı bize. Son verdiği mesaj da güzel bir mesaj. Bütün müzik türlerini dinleyelim. Eminim bu dinlemediğimiz ya da tanımadığımız sanatçıların ya da müzik türlerinin, müzik şarkılarının içerisinde seveceğimiz yüzlerce şarkı çıkacaktır. Ve Haşa'ya da başarılar diliyorum sevgili Cerem Onurluer.
Seni çok seviyorum. İyi programlar diliyorum. Harika gidiyorsun. Teşekkür ediyorum konuk aldığın için.
Teşekkürler.